Merhaba arkadaşlar, Bit borsasına kayıt olduğumuzda Radbit kazanabiliyoruz. Bu Radbit A P Coin'e çevrilebiliyor. Şu an için çevirme bölümü bakımda, fakat etkinlik bittikten sonra ileride bu çevirme bölümü açılacak ve A P Coin'e çevirerek istediğimiz borsaya çekim yapabileceğiz. Burada gördüğünüz gibi yirmi Kasım on dokuz Aralık tarihleri arasında Radbit kazanabiliyoruz. Öncelikle kayıt olan her kullanıcı beş yüz Radbit kazanabiliyor. Daha sonra K Y C doğrulaması yaparak ekstra bin Radbit kazanabiliyorsunuz. Hesabınıza yüz dolardan fazla para yatırırsanız her gün beş yüz Radbit kazanabiliyorsunuz. yüz dolardan fazla kripto para satın alırsanız bin Radbit kazanabiliyorsunuz. Günde bin dolardan fazla işlem yaparsanız bin Radbit kazanabiliyorsunuz. Tabii ki hiçbir yatırım yapmadan sadece kayıt olduğunuzda beş yüz Radbit, K Y C doğrulaması yaptığınızda bin Radbit kazanabiliyorsunuz. Yani toplamda yatırımsız bin beş yüz Radbit kazanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Her gelen ve K Y C doğrulamasını tamamlayan arkadaşınız için beş yüz Radbit kazanabiliyorsunuz. Kayıt olduğunuzda gelen beş yüz Radbit anında hesabınıza geliyor. K Y C doğrulaması ile gelen bin Radbit bir gün sonra hesabınıza gelir. Şimdi arkadaşlar aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan telefon numaranızla ya da e-mail adresinizle kayıt olabilirsiniz. Daha sonra kod alacaksınız. Kodu gireceksiniz. Şifre belirleyeceksiniz ve buraya tik koyacaksınız. Ve kaydolma tuşuna basarak kayıt olabilirsiniz. Daha sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bu işlemleri bilgisayardan ya da telefondan yapabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptığımızda burada gördüğünüz gibi bende beş yüz Radbit bulunuyor. Yani kayıt olduğunuz anda bu hesabınıza geliyor. Ayrıca şu bölümde gördüğünüz gibi günlük girişlerde Satoshi kazanabiliyorsunuz. Bu bölümü de kullanabilirsiniz. Her gün size Satoshi veriyor. Bakın şu buraya giriyorum. Bu şekilde bir miktar buradan Satoshi toplayabilirsiniz. Şimdi şu bölüme geliyorum. Buradan kimlik doğrulama adımına geçiyorum. Bu bölümden yukarıdan Türkiye'yi seçiyoruz. Daha sonra hemen doğrula butonuna basıyoruz. Buradan kimlik kartı seçili, ileri diyorum. Arkadaşlar bir iki dakika içerisinde kimliğin ön yüzünü, arka yüzünü çektim ve yüz doğrulaması istedi, onu tamamladım. bir iki dakika bekledim, onayladılar ve hesabım doğrulandı. Bana yirmi dört saat sonra bin Radbit daha gelecek ve elimde bin beş yüz Radbit olacak. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi kazanabiliyorsunuz ve ödül alabiliyorsunuz. Etkinlik bittikten sonra çevirme bölümü açılacaktır. Bu sayede A P'ye çevirip hesabımıza çekebiliriz. Bunun duyurusunu Telegram kanalında yaparım. Oradan takip edebilirsiniz. Eğer ödülünüzün daha garanti olmasını istiyorsanız hesabınıza Az bir miktarda olsa para yatırıp işlem yapmanızı tavsiye ederim. Örneğin on on beş dolarlık bir yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki ödül almak için yatırım yapmanıza gerek yok. Yatırımsız bir şekilde kayıt olup K Y C doğrulamasını yaparak ödül alabiliyorsunuz. Fakat daha garanti olmasını istiyorsanız küçük de olsa on on beş dolarlık bir yatırım yaparak herhangi bir işlem yapmanızı tavsiye ederim. En azından borsada aktif gözükün. Zaten yatırdığınız parayı çekebiliyorsunuz. Çevirme bölümü açıldığında ödülünüzü de alıp onu da çekersiniz. Buradan bu şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.